Amazon, kebaplardan yesene biraz. Bir deri bir kemik teslim etmeyelim şimdi seni Gollum'a. Hı? Sen insanın iştahını kabartıyorsun. Yukarıya çıksak, seni biraz buhar odasına soksam, orada vücudunun kirini atsan, tenin pembeleşse, ondan sonra güzel bir masaj yaptırsan, sonra seninle beraber bu havuza girsek, suyun üzerine öyle mumları bıraksak, seninle yüzsek, iyice gevşesek. Ondan sonra ben seni bu havuzun içinde bulutların üstüne uçursam, sevişip oradan böyle dünyayı seyretsek. Tabii. Ne güzel olur değil mi? Sana o Gollum Emir amcası gibi fantaziler sunabiliyor mu? Hı? Seni yeşillikler içinde kelebekler gibi uçururum lan ben. Aklın kayıyor mu böyle şeylere? Hı? Olmaz.
Benim hapım bitti. Bana hap aldırsana.
Ne yapın?
Kalemin var mı?
Kaç tane içiyorsun?
Günde üç tane.
Olur, ben sana teker teker veririm. Ama şişeyi vereceğimi zannetme. Yemeyecek misin yemeğini?
Yemeyeceğim.
Bağlayın şunu.
Amca.
Vay yeğenim. Öğreneceğim mi babamdan yumurtaların yerini? Yoksa öğrendin mi?
Geleyim de bir konuşalım.
Gel gel. Adresi veriyorum. Canlı canlı yeni çıktı bunlar. Nasıl? Ağımıza sıkı balık takılmış değil mi Gollum? İyi misin oğlum? Öyle bana havuzun başından ustura ustura bakışlar fırlatma şimdi. Suyun içinde rahatımı kaçırma benim.
Üstünü aradınız değil mi tavuğun? Ne oldu? Bir haber çıkmadı mı yumurtalardan? Babandan öğrenemiyor musun? Avukatına söyleyecek. Sen de gidip o yumurtaları alacaksın, çılgın amcana getireceksin. Ben de sana bu orkinos balığını vereceğim. Sapasağlam. Güzel besliyorum onu. Bana üç gün içinde yumurtaları getir. Getirmezsen ne olur? Gel kızı al diyeceğim sana. Ama onun başına bir kukuleta geçireceğim. Boğazını sıkacağım kukuletanın. Kulu kuluk sıkılan bilir misin sen? Ha? Onlar gibi olacak. İçinde de engerek yılanı olacak. Onunla beraber gömüleceksiniz. Orkinos balığı. Sen benim yeğenim olmasan bu kızı çizerdim ama... hayatı boyunca yaşayamayacağı şeyler yaşadı. Akrabayız seninle. Kan bağımız var.
Başka bir yerde konuşalım mı amca?
Ben çıkıyorum. Üstümü başımı giyeyim. Yukarı gelirsin. Siz de karşılıklı görüşün. Bugün görüşme günü. Ne güzel duruyor değil mi? Ve onu çarmıha gerdiler. Ve o hiçbir şey söylemedi. Yalnız elini sürmeyeceksin hatuna. Uzaktan konuşacaksın.
O polislerle dalga geçiyordun değil mi? Şu işe bak, önüne gelen kaçırıyor beni. Yuh be. Ben seninle bakkala bile gitmem.
Songül. Songül şu anda nasıl canım yanıyor biliyor musun? Sana nasıl anlatayım? Böyle bir torba biberi yağda kavur. Damarlarından içeriye dök. Canın nasıl yanarsa benimki de aynen öyle yanıyor. Yakacağım bunların hepsini. Yakacağım, hepsini yakacağım.
Eğer benim yüreğim, benim aklım, benim beynim bu işten zaferle çıkmazsa kafama sıkarım kurşunu, dağıtırım, paramparça ederim onu. Benim önümde kimse durmasın lan. Anlıyor musun lan?
Ne bağırıyorsun lan lavuk? Şu halime bak. Geçmişsin karşıma. Bindirdin beni bir sürü salakla gemiye. Romanya'ya çıkacaktık. Kendimi Şile'de buldum. Allah'ın şapşalı. Sen hiçbir boka değmez misin?
Dün gece renkliymiş İstanbul hayatı. Hasan Yaman'ı almışlar.
Evet, duydum.
Tahir'le Ferit. Zehir afiyeler. E şimdi bu lavuklar emniyetten ayrıldılar, kendi başlarına belaya mı daldılar yani? Koskoca bir şehir meydanı. Bütün evler düşmanlarıyla dolu. İki tane kovboy alanın ortasında öyle yürüyorlar. Sonra bir bardan içeri giriyorlar. Orada kanunsuz bir iş yapan adamı pataklayıp alıyorlar. Gaz lambalarını samanlıklara atıyorlar. E bu koskoca şehirden ölmeden çıkar mı bunlar ya? Evet.
Amca, bana işkence yapıyorsun. O kızı bağlamışsın oraya öyle. Benim canımı da bağlıyorsun. Canımı yakıyorsun.
Sen hak ettin bunları. Boyuna, posuna, kapasitene bakmadan dayı dayı konuşuyorsun. Büyük laflar ediyorsun. Biz sana dedik, senden büyük birileri var.
Tamam, kabul ediyorum. Elini ayağını öpeyim amca. Bırak kızı.
E ne yapacağız? Ben bu kızı sana vereceğim, sen de çarşıdan armut mu alacaksın? Bir karşılık vereceksin değil mi? Biz de sana kızı vereceğiz.
Babanın elinde sülalemizi gömecek tarih var, tarih. Faberge yumurtaları, Matisse tabloları. İçeriye attırdın adamı be. Gittin o iki anguta yakalattın. Ulan ben o herifleri bulaşığa bile vermem be.
Seninle bir anlaşma yapalım amca. Sen bana Songül'ü ver. Ben sana o yumurtaların yerini öğreneyim. Al ne kadar servet varsa senin olsun. Ama bana acı çektirme.